Hakkım olduğu halde hala neden benim bu şirkette hissem yok diyorum.
Ahlaksız!
Enişte.
Abi.
Dünden beri kenarlarda köşelerde bunları mı konuşuyordun oğlunla? Yazıklar olsun sana.
Saçmalama yeter.
Ağzımızın tadı bozulmasın, ne oluyorsunuz?
Niye susuyorsun ya baba? Konuşsana.
Ulan sen bana hesap soracak kadar büyüdün mü?
Büyüdüm. Uyuya uyuya büyüdüm. Ama bundan sonra hakkımı arayacağım.
Ne bakıyorsun? Kanadın boyunu ne zaman açtı ulan? Senin dilini koparırım dilini. Hakkını arayacakmış. Yok senin hakkın hakkın. Hepinizin hakkını babana veriyor zaten.
Bir kelime daha edersen bir daha yüzümü göremezsin.
Otur Rıfat abi, Allah aşkına otur ya. Deli oğlan yüzünden iki kardeş birbirinize girdiniz nişanüstü. Enişte otur sen de.
Adama bak ya. Akşam akşam asabını bozuyor insanın.
Ben oğluma bugüne kadar bir tek fiske bile vurmadım.
Onun için böyle oldu zaten.
Rıfat abi. Rıfat abi otur. Gel abi otur. Hadi. Lütfen. Sakin. Abla, abla içeri hadi. Hadi abla içeri. Aile arasında olur böyle şeyler ama gözünüzü seveyim büyütmeyin ya.
Böyle mi oldu dolduruyorsun oğlunu Rıfat? Ha? Abim beni sömürüyor mu diyorsun?
Hayır tabii ki böyle söylemiyorum. Ama Erdoğan sabah akşam senin eteğinde it gibi çalışıyor. Senin bir gün bile gelmeye hisseleri var. Erdoğan kendini bütün gün sana ispatlamaya çalışıyor. Yüzde biri bile yok.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Öldüğümde mirasıma mı konuluyor? Bu ne acele?
Tamam enişte tamam tamam her şey yoluna girecek. Yaz sonunda sermaye artırımı var. Gelir amcasının elini öper, eniştem de onu reddetmez değil mi enişte? Ha? Ya aile içinde böyle laflar edilir mi? Enişte bak Turaner aile içinde anlaşmazlık olduğunu anlarsa kötü olur. Değil mi? İşimizi bozmayalım. Hadi Rıfat abi. Hadi eniştemin elini öp hadi abi. Tamam işte böyle ya.
Erdoğan, Erdoğan.
Tamam anne ya. Merak etme kendime bir şey yapmam. Yaparsam o herife yaparım.
Söyleme öyle.
O aşağılık soysuzu gebertirim gebertirsem.
Bahçeyi çevirdikten sonra bak şuraya bir barbekü yapacağım. Balıktan döndüğüm geceler pişiririz güzel güzel. Rakı da açarız. Sen de bir kadeh içersin. Bana eşlik edersin. Şuraya da bir sedir yaparız. Sıcak gecelerde yıldızların altında uyur kalırız beraber.
Sabaha karşı çiğ yağar üstümüze. Tutulur her yanım. Mandıraya gidemem, yengem kudurur.
Evlendikten sonra seni mandırada çalıştırmayacağım ki. Bir tek kendi evinde uğraşacaksın.
Hı. Kendi evimle. Benim anahtarım olacak. Benim kapım olacak. Kendim açıp kapayacağım. Benim yatağım olacak ilk defa. Benim dolabım, benim perdelerim. Tabak, çanak hepsi benim olacak. Evin işlerini bitirince gelinlik kızlar için el işleri yapacağım.
İstersen.
Ben istersem. Ben istersem iş yaparım. İstersem yan gelir yatarım değil mi? Kime ne?
Tabii.
Yengem buraya da gelip laf edecek değil ya. Benim evim benim mutfağım. Kendi sevdiğim şeyleri pişireceğim.
Benim sevdiklerim pişmeyecek mi?
Sen yokken dedim. Sen yokken. Burada olduğun zamanlarda senin sevdiklerini pişiririm tabii. Evlendikten sonra daha zor olacak seni beklemek. Yokluğuna katlanmak.
Şimdi kolay mı?
Değil. Şimdiden saatleri saymaya başladım bile. Bir bu gece var, bir yarın. Gündüz görüşürüz ancak. Sonra gidiyorsun.
Akşam da görüşürüz.
Görüşemeyiz. Yaşaranların nişanı var. Mutfağa yardıma gideceğiz ya.
E gelir ben seni görürüm.
Yapma.
Evlendikten sonra seni kimsenin mutfağında çalıştırmayacağım. Kimseye hizmet etmeyeceksin.
İş iştir, para lazım. Gocunmuyorum. Üzülme vallahi.
Seni çok seviyorum Fatmagül.
Ben de seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.